Merhaba arkadaşlar, bugün Kafa Topu Online oynayacağız. Daha yeni indirdim oyunu. İsmini de bulamadım. Ali 079 O yaptım. Öyle. Tabi iyi oynayamadığımdan yeniliyorum arkadaşlar. Kesin beni yenecek. Para da yok. Bedava bedava diye harcadık o kadar. O yüzden böyle. Vur, vur. Güzel bir oyun arkadaşlar. Play Store'dan indirebilirsiniz. Oyun indirirken biraz sorun yaşadım. Burada. Gol olmasın. Gol değil. Ya dışarı. Ayıp. Bir kardeş atma be. Huni giymiş kafaya. Ba ba. Arkadaşlar videoyu tek başıma çekiyorum. Slender'ın devamı gelecek arkadaşlar ama tek başıma çekemem. Of go. Ne oldu? Senin şeyin sökmez bana. İyi bir savunma geliyor Görkem'den. Gol yemek benim şeyimde mi var ya? Kaderimde mi var ya? Taraftarlara bak. Bu yıl herhalde para kazanamayacağız. Başkan yani hiçbir şey yok. Başkan şu tribünü bir değiştirirse. Gel rövanş reddetti. Rakip aranıyor. Aguhkan ha. Avukkan evet. <laughs> Bizim ismimiz de saçma. Arkadaşlar bir Türk oyunu biliyorsunuzdur. İzmobil. Güzel bir oyun. Arkadaşlar bunu başka bir arkadaşımla oynayabilirim yani karşılıklı. Öyle.
Gol, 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 gol. Attı Ali. Attığını yiyorum valla. Gol olsun. Gol. Kaan kendi kalesine atıyor. Agu Kaan diyeyim. Ak Kaan diyemeyeceğim. Kaan diyeyim. Kaan'dan atıyor Ali. Aferin Ali. Ali attı golü. Zıplayacak, zıplayacak. Nereden bildim zıplayacağını? Bir daha bak zıplayacak. Yok, bu sefer akıllılık yaptı. Ya bekle, sakin. Oo, gol, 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 gol. Ben bunu döveyim burada ya. Gol. Sen kime kafa tutuyorsun? Kafanı vururum ha. Gol attı ama. Kafa tutuyorsun diyoruz ama adam gol atıyor. 9-6 öf. 9-7. Adam oynamıyor. Gol. Adam oynamıyordu be. Oyun bir an oyundan düştü sandım. İnternet yani düşünce oyundan düştü diyebiliyorum ben. Öyle kullanılıyor. Atma, atma, bokunu yeme, atma. Atma. Buzlandı. Gol, gol, gol. Son dakikada Cüneyt Çakır'ın verdiği sarı kartla gol atıyor Görkem Güngör. Yani Ali 0 79 o. Ve yeniyorum. Yani yendim yani. Yeniyorum nedir? Öyle. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabii artık bunu oynamayacağım. Böyle uzar bu video. 3 gün kalmış. Eğlence neydi? Bir dakika. Orada param yok. Arkadaşlar bir de kupa oynayalım. Bitirelim. Videolarda devam ederiz. Param yok dayı ya. Fakirik. Fakirik. Oyunda biraz neden kastı bu ya? Ha.
Ya ver ya, ver sarıyı Cüneyt abi. Cüneyt Çakır'ın verdiği sarı kartla kazandı arkadaşlar. Hop hop. Zaten gol da hakkımı yemeyeceksin. Gol. Kaç yıl başına mı oynadık bu oyunu diyecektim. Yani ben bu oyunu da <laughs> oyun biraz dinlensin. Al işte ya. Neden bıyık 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 diye ötüyorsun ya? Orada dursa ne olur? Evet arkadaşlar, bu oyunun devamını gelmek, yani bu oyun devamı gelsin diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Zaten devamı gelecek de <laughs> yani istediğiniz bir arkadaşlar, mesela Alaaddin'le bu oyunu oyna, Ahmet'le bu oyunu oyna derseniz seve seve çekerim videoyu. Çipet. Bir dakika, bir dakika. Ya, kabahatim neydi? Sevmeseydim. Altın golü göstereyim arkadaşlar size. Altın gol. Altın gol bu işte arkadaşlar. Attığım altın gol. Altın gol göstermek için yaptım bunu arkadaşlar. Yani kendim kaybettiğimden değil. Kazandım. Sevmeseydin. Şu arkadaşlar ne? Yani hiç arkadaşım yok arkadaşlar. Yakında geliyor. Ha, pardon. Görev. Arkadaşlar bunlar yeni geliyormuş. Bir de markete girelim. Daha sonra tiplere bak. Of, şu maskeyi çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bu video burada bitiyor yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyin, beğendiyseniz beğenin, beğenmeyin. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın, iyi oyunlar.